Arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Bugün yürüme animasyonu nasıl yapılır? Bugün size onu göstereceğim. İlk önce CapCut'a giriyorsunuz. CapCut'a girdikten sonra yeni proje diyorsunuz. Yeni proje, ya dur. Yeni proje diyorsunuz. Ve çizim yapmanız gerekiyor. Ben çizimimi yaptım. İşte böyle. Şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Hayır hayır. Bir tane siyah ekran gerekiyor. Bir tane siyah ekran gerekiyor. Ben de onda zaten var. Siyah ekranı yapıp geliyorsunuz. Şöyle. Şöyle uzatın. Uzatın. Uzattınız mı? Bindirmeye basıyorsunuz. Bindirme ekleye basıyorsunuz. İşte çizim yaptıklarınız geliyor. Buna basıyorsunuz. Şöyle. Şöyle dur. Şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Bir tane de şöyle bacak olacaktı. Bacağı da yapıyorsunuz. Bacağı yaptıktan sonra şöyle birazcık şöyle yapıyorsunuz. Arkadaşlar 2 dakika durun. Bu hangi bacaktı? Şöyle. Allah. Ne oluyor? Hareket ettiremiyorum ya. Allah, tamam. Yapıyorsunuz. Ya da yapmayın. Alıyorsunuz şöyle bacağınızı. Çok çok güzel olmayacak ama iyi. İyi olacak biraz. Yem, yem, yem. Tamam. Şöyle yapıyorsunuz. Şöyle. Şurası, burayı biraz büyütüyorsunuz arkadaşlar. Tamamdır.
Bir de oldu mu? O insan vücudu yaparız. Yaptınız mı? Şöyle birazcık küçültüyorsunuz. Ya da şöyle birazcık. Şurada kafası olması gerekiyor. Kafası tamamdır. Kafası yapılacak. Bak şöyle. Sizin dur. Sizin yapılabileceğiniz bir işi. Dur. Bak böyle. Alıyorsunuz. Şöyle yapıyorsunuz. Şöyle. Şöyle bir tane daha alıyorsunuz. Bir de burada size yürütmeyi öğreteceğim. İşte böyle. Şöyle alın. Evet. Bir de bacak. Bir de şöyle. Alıyorsunuz. Zaten alınacak bir şey olduğu için. Birazcık küçültüyorsunuz ama birazcık. Ay ne oldu, dur. Dur ne oldu? Ne oluyor? Dur. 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 Ya tamam şöyle. Gelecek dur. Gelecek bir sefer. Böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Yürüyeceğiniz de dur. Anlam bir şey veremedim ki, dur. Bak böyle yürüyorsunuz. İnsanlar bunu birazcık yürüme sanacak.
Neyse ki ya Allah'ım. Bakalım. Tamam, tekrar yapıyorsunuz. Tekrar yapın. Evet. Bak şöyle. Ya dur. Durun arkadaşlar. Gelecek. Bakayım. Şöyle bir bakın. Doğru mu? Böyle yapıyorsunuz ters ters. Yani. Bakalım. Birazcık küçülteceğiz insanın boyutuna. O zaman küçülüp büyülüyor. İşte şöyle. Bakalım. Aa, dur dur, biz şöyle de yapacağız. Bakın arkadaşlar, şöyle yapılıyor ki daha da bir şey olmasın diye. Bak.
Bakayım. Bakılacak. Yani şöyle küçük bir anlam verememiş olabilirsiniz. Yani 2 dakika durun. Tamam arkadaşlar, tekrar geldim, durun. Şöyle yaptık. Unuttum. Hı. Sonra da yürüme kaydediyorsunuz şuradan. Şöyle arkadaşlar. Tamam. İşte böyle. Şöyle evet. Şöyle alak. Böyle tekrar tekrar ilerlenecek. Yani. Dur şöyle. Şöyle birazcık küçültüyorsunuz. Çünkü insanın boyutuna kadar. Tekrar. Arkadaşlar sol bacak sağ bacak yaptım ama bir tanesini yapamamışım. Onu da siz yaparsınız umarım. Sol bacağı ya. Sol bacak, sağ bacak. O zaman tamam. Dur. Arkadaşlar böyle yapıyorsanız eğer, dur. Of. Birazcık yapmaktan. Dur şöyle. Tam da isaba gelebilecek bir şekilde. Dur bakayım. Bak. Dur şurada birazcık. Aha bak.
Unuttum lan. Ha, tamam. Dur. <sighs> Dur, herkese çekmişiz yani. Yani böyle kolay kolay yapamazsınız umarım. Bu başlangıç. Siz ileride daha neler göreceksiniz? İleride nasıl bir şeyler göreceksiniz? Bu da başlangıç sizin için. Bitti. Yani bitti. Bakayım. Tamam. Oh. Aa, bak. Bu <laughs> tamam tamam. Tamam arkadaşlar, böyle yaptınız. Şimdi insanın kafası, insanın kolu. Onu şimdi yapacağız abicim. Nerede? Heh. Arkadaşlar şöyle biraz. Bu sizin için başlangıç arkadaşlar. Bak bin kere söylüyorum. Tamam. Bak şöyle. Oğlum dur. Ben bir şey yapmayı unuttum. Bir de like atmayı, abone olmayı unutmayalım. Şöyle başlıyoruz.
Ha bak. Kafası tekrar gelecek. Kafanı tekrar bölümü gelecek arkadaşlar. Ne yapayım, öyle mi yapayım? Allah Allah. Tamam öyle. Bakayım. İnsanın şeyleri. Arkadaşlar, ben bunun kaç kere tamamlayacağım. Bakın arkadaşlar şöyle. Yani böyle ışınlanıyormuş gibi yapabilirsiniz arkadaşlar. İşte böyle. Ama siz böyle görebilirsiniz diye sanıyorum. Bak. Bakın bak. Ve tekrar kafası. Bunu kaç kere defalarca yapmışımdır. Ve bir tanesi de eksik. O da kolları. Kollarını unutmayın arkadaşlar. Ben videoda alıyorum. Kolu yapmıştım ama o biraz kötü duruyordu. O yüzden bunu da yapacağım. Siz başka şeyle yapabilirsiniz. Şöyle. Bak. Bak. Dur, bindirme.
Tamam, şöyle kollarını yapıyorsunuz. Oh tamam bak. Bak. Bakın arkadaşlar şöyle. Allah'ım selam. Ya dur. Bakayım. Nasılmış o? Bak. Şöyle yapabildiğiniz kadar kol. Ne yaptım ben? Dur ben ne yaptığımı sorabilirim. Şöyle bak şöyle. Çok da sana bin kere defa dedim. Yapma şunu. Bak. Geleceksin bana. Geleceksin bana. Ben ne kadar kullandım biliyorsunuz mu? Bak ben ne kadar kullandım bak. Şöyle. Şöyle. Geleceksin bana. Allah da başlattı. Allah'ım. Hadi.
Power, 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 power. Bak. Bitti arkadaşlar böyle. Bakın arkadaşlar, yapabildiğim kadar yaptım. Böyle. Arkadaşlar bir ne? Kol mu? Kollar yok mu? Kol yok mu şimdi? Allahümme selam aleyküm selamünaleyküm. Mustafa 3 tabak kuru fasulye yemişimdir o sırada ben sırada çocuğum. <laughs> Bakın arkadaşlar. Size bin kere dedim. Yapmayın şunu. Bakayım. Kollarını yapamışım. Çok özür dilerim. Şu kolu yapamamışım. Özür dilerim. Ve bitti. Ve bitti arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben bunu kaç defa yaptım? Tamam, tekrar söyleyeyim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.